İnce Sezer YouTube kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar bugünkü dersimde print fonksiyonu hakkında bilgi ve paylaşacağım. Print fonksiyonu hakkında konuşacağız. Evet, konumuz ne? Print fonksiyonu nedir? Print fonksiyonu nasıl kullanılır? Evet arkadaşlar, ilk önce PyCharm programımızı açıyoruz. Ya da arkadaşlar e, Visual Studio Code'yi da kullanabilirsiniz genel olarak. Ya ikisi de aynı. Buraya da aynı kodu yazıyorsun, çalıştırıyorsun, ekrana veriyor. PyCharm da buraya aynı şekilde yazıyor arkadaşlar. Ben şu an PyCharm'ı kullanıyorum. Visual Studio'yu da kullandım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce bir print fonksiyonu nedir? Print fonksiyonu, fonksiyonu arkadaşlar ekrana çıktı almamızı sağlayan fonksiyon arkadaşlar. Yani buraya örnek veriyorum, print yazdım. Buraya örnek veriyorum, Sezer. Böyle yine şimdi çalıştıralım arkadaşlar. Ya burayı bir sayfa düşünün alt taraf arkadaşlar. Şurada bak. Buraya ne yukarı ne yazarsak oraya yazar. Arkadaşlar merak ettiğiniz bir şey var. Sadece Sezer yazarsak ne olur? Mesela print yazmaya ne gerek var diyen olur illaki düşünür. Çalıştıralım arkadaşlar. Hata verir. Çünkü neden? Uygulama yaparken, program yaparken zaten amaç buradan veriyi alıp buraya vermek. Buraya giriyoruz, buradan çıkarıyoruz. Yani giriş, çıkış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, print'in ne olduğunu söylemiştim. Şimdi print fonksiyonu, fonksiyonu nasıl kullanılır? Arkadaşlar print fonksiyonunun üç farklı kullanımı var. Bunların bir tanesi tek tek tırnak arkadaşlar. Bir saniye. Tek tırnak. Diğeri arkadaşlar çift tırnak. Diğer arkadaşlar üç tırnak. Evet arkadaşlar, şimdi tek tırnaktan e, örnek vereyim. Şu ikisini silelim arkadaşlar. Ya da silmeyelim. Şurada kalsın ekranda. Şöyle kare slash yapalım. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, şunu da şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, tek tırnak, çift tırnak, üç tırnak. Şimdi ne yapalım? Print. Print fonksiyonumuz, o dersimiz print olduğu için print yazacağız arkadaşlar. Metinsel ifadeleri ekrana yazı yazmak için arkadaşlar. Yani diğer ismi de string arkadaşlar. Stringlerimizi yazıyoruz şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tek tırnak içinde yazacağız. Tek tırnak içinde ne yazalım? İnce Sezer. Parantez İnce Sezer. Evet arkadaşlar, tek tırnak bu şekilde. Çift tırnak yapalım arkadaşlar. Print parantez aç. Çift tırnak ne yazalım arkadaşlar? Sezer ya da şöyle bir şey yazalım. Ben Python öğreniyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi üç tırnağı da yapalım. Print parantez aç bir, iki, üç. Arkadaşlar şimdi buraya yazıyoruz. Buraya da ne yazalım? Python dilini çok kullanıyorum. Kullanıyoruz diyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde yazdık. Şimdi tek tırnak, çift tırnak ve print arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu bu şekilde yazdık. Şimdi çalıştıralım, görelim nasıl bir işlem verecek bize. Evet arkadaşlar, ince sezer. Ben Python öğreniyorum. Python dilini çok seviyorum. Arkadaşlar üç tırnağı da bu şekilde yapabilirsin ama bizim asıl üç tırnağımızın e, anlamı, ifadesi farklı. Nasıl? Python, bizim normalde üç tırnağı kullanma amacımız üç dört tane satırı alt alta yazmak. Nasıl arkadaşlar? Mesela şu ince sezeri şöyle ya da kopyalamayalım. Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Buraya ince sezer yazdık arkadaşlar. Enter'a bastık. Sezer. Enter'a bastık arkadaşlar. Python dilini çok seviyorum. Çok kullanıyorum. Python dilini diyelim arkadaşlar. Onu da bölelim. Enter'a bastık. Çok kullanıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Mesela buraya nokta, virgül, soru işareti, ünlem, ne isterseniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben mesela şöyle bir şey yapayım. Ya da ince sezeri yıldızlar içinde alalım arkadaşlar. İnce sezer. Örnek veriyorum böyle. <clears throat> Böyle yapalım. Mesela bunu yaptınız. Çalıştıralım arkadaşlar. Bak gördünüz mü arkadaşlar? İnce sezer yıldızlar içinde Python dilini çok kullanıyoruz. Alta dört beş tane nokta koyduk. Yani üç noktamızın amacı bu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şurayı bir silelim. Ya da kontrol Z yapalım. Geri gelsin. Kontrol Z. İnce sezer. Evet arkadaşlar, kontrol Z'nin de ne işe yaradığını anlamış oldunuz yani bu arada. Şimdi arkadaşlar ben mesela bir değişken koyayım. Böyle sürekli print işte ince sezer mi yazacağız? Hayır. Örnek veriyorum. A komutu verelim. Değişken ismi arkadaşlar. Yani değişken atıyoruz. A eşittir ince sezer. B eşittir. Şuradan kopyala yapıştır yapalım arkadaşlar. Copy. Paste yap, yapıştır demek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ya da kontrol B. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan bir de e, şöyle bir şey.
Copy. Şunu da yapalım arkadaşlar. A, B, C. Yani üç tane değişken arkadaşlar atama yaptık. Değişkenleri zaten gelince öğreneceğiz. Arkadaşlar şimdi bunu bir daha çalıştıralım. Ne yapacak bakalım. Yazdı. Yani burada print işte ince sezer. Ama biz şimdi bunu ince sezer olarak yapmayacağız arkadaşlar. Print'e A diyeceğiz. Çünkü atadık ya arkadaşlar. Değişken atadık ya. Buradan buna B diyeceğiz. Buna C diyoruz. Arkadaşlar şimdi bunu çalıştıralım görelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ince sezer. Ben Python öğreniyorum. Python dilini çok sık kullanıyoruz. Evet arkadaşlar bu bu şekilde. Şimdi biz bunları hepsini tek tek böyle ayrı ayrı yazmak zorunda mıyız? Print işte sürekli print. Hayır. Ne yapacağız arkadaşlar? Tek print'in içine A virgül B virgül C parantezi kapat. Evet arkadaşlar çalıştıralım görelim. Ne oldu arkadaşlar? İnce sezer ben Python öğreniyorum. Python dilini çok kullanıyoruz. Bak arkadaşlar. Şimdi ne olur? Şöyle bir şey de yapabiliriz. İnce sezer nokta koyalım arkadaşlar buraya. Bir tane nokta. Ya da virgül koyalım buraya. Alta da mesela hepsini birleşik yazacağız ya arkadaşlar. Buraya bir virgül koyalım. Buraya da nokta koyalım arkadaşlar. Şimdi çalıştıralım ne yapıyor bakalım. İnce sezer virgül ben Python öğreniyorum virgül Python dilini çok kullanıyoruz nokta ya da ünlem işareti koyalım arkadaşlar. Çalıştıralım. Evet arkadaşlar, yani buraya ne koyarsak arkadaşlar oraya kod, kodu alacak. Arkadaşlar şimdi bunları bir de alt alta yazdıralım. Onu nasıl yazdıracağız? Şimdi çift tırnağı açtık. Bunun içine slash n koyuyoruz arkadaşlar. Bunları ilerleyen derste matematiksel işlemlerde anlatacağım arkadaşlar. Tekrar çift tırnağı kapattık. Buraya bir virgül arkadaşlar. Şimdi çalıştıralım arkadaşlar. Bir tanesi üstte, diğer ikisi evet arkadaşlar altta. Şimdi arkadaşlar ikinciyi de ayıralım. İkinciyi ayırmak için ne yapıyoruz? Çift tırnak ters slash n. Arkadaşlar şimdi şuraya bir virgül atmış mıyız? Bir tane şuraya virgülümüzü atacağız. Hata vermemesi için. Aynen arkadaşlar virgül virgül C. Şimdi çalıştırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üçünü alt alta koydu. Arkadaşlar son arkadaşlar Python print fonksiyonu dersimiz bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım anlamıştırsınız. E, dersleri tekrar dinleyebilirsiniz. Videoyu bakarak kendinizi geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Diğer ders görüşmek üzere.